Merhaba dostlar. Hepiniz EXCALİGAS kanalına hoş geldiniz. Öncelikle WARUNİVERSE'de uzun zamandır video gelmiyor. Ee, birinci sebep halen daha editleyemedim o videoyu. İkinci sebep başka videolara başladık. Yani canlı yayınlar falan başladık. Ondan kaynaklı zamanım olmuyor. Ama Ramazan'dan sonra, yani Ramazan'da, Ramazan'dan sonra demeyeyim. Ramazan'da WARUNİVERSE'yi canlandırmayı planlıyorum. Şöyle ki biz izleyicilerle, sizlerle birlikte bu oyuna gelip klan kuracağız. İşte Discord'a geleceksiniz, sohbet edeceğiz. Birlikte görevler yapacağız. Misal diyelim e, görevlerde tas görevlerini yapacağız. D C S görevlerini yapacağız. Ondan sonra çubuğu görevi varsa çubuğu görevi, magi görevi varsa magi görevi. Onlar yapacağız. Etkileşim halinde olacağız, öyle söyleyeyim. E, sadece WARUNİVERSE değil aslında. Birçok oyunda e, öyle yapmayı planlıyorum. Bilginiz olsun. Sadece Ramazan'ı bekleyin. Ramazan'da hem WARUNİVERSE geri dönecek, hem diğer videolar geri dönecek. Hem birkaç tane e, şey var. Aşırı ne desem oyunlar var. Onları oynayacağım. Sadece bol bol takipte kalın. Ramazan'da bekleyin. Ramazan'da da etkileşim halinde olalım. Katılmak isteyenler var. Üniversitede katılmak isteyenler aşağı yorumlara e, ismini falan yazarsa, yorum atarsa şimdiden minnettar olurum. Herkese iyi seyirler.